Bugüne kadar sosyal medyadan kaç para kazandım, kaç para kazanıyorum ve otuz günde otuz yetenek serisi nereden aklıma geldi gibi tüm soruların cevaplarını bu soru cevap videosunda vereceğim. Ama önce Yusuf Oyunda otuz dört en zorlandığım yetenek, hatta en çok gelen soru bu. Sling back iki defa denedim. Şunu bir koyayım da videoya bakarız. Para yazıyor ya. Kası yedi lira oğlum. Taksiden pahalı. Nugget otuz iki yüz yirmi iki abi nerede yaşıyorsun? Heh. İstanbul. Let's go. Ah. R M Z Alp demiş. Büyük ihtimalle Ramazan Alp. Yeni bir içerik üretmeyi düşünüyor musun? Evet arkadaşlar, soru cevap videosu aslında kanala uzun video konseptinde gelecek ilk video ve bundan sonra çok daha fazla videolar göreceksiniz. Bunların en başına otuz gün serisi çekecek. otuz günde piyano öğrendim. otuz gün boyunca spor yaptım. bir T L ile otuz gün boyunca hayatta kaldım. otuz günde otuz tane şehir dolaştım. otuz günde otuz ülke dolaştım. Yeteneksizsiniz Sokak'ta gelecek. Yeteneksizsiniz Sokak'ta'nın ilk bölümünü çektik ve hatta arkadaşlar dünyada çekilmemiş bazı konseptte videolar çekeceğim ve elimden geldiğince sizlere haftada iki tane, haftada üç tane sunmaya çalışacağım. O yüzden arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki gelecek olan videoları kaçırmayın. Ayrıca bu videoyu da beğenirseniz videolar daha hızlı gelir arkadaşlar. Geçelim diğer soruya. Hangi mesleği istiyorsun ya da yapıyorsun? Balonculuk. Ha, neydi abi adın?
Eyüp abi.
Eyüp abiye teşekkürler, balonlarını verdi bana. Abi hobilerin nedir genel olarak? Hobilerim içerisinde en büyük hobim, aynı zamanda en iyi işim benim video çekmek arkadaşlar. Yüzmeyi çok seviyorum, ip atlamayı seviyorum, spor yapmayı seviyorum. Onun dışında gezmeyi çok seviyorum. Gerçekten gezmeye bayılıyorum. Böyle çok değişik bir hobim var mı ya? Böyle şunu yaparsam bayılırım. Yok galiba. Ha, sosyal medyada dolaşıyorum bir de. Bu da hobi sayılır aslında. Çünkü günümün üç dört saatini ayırışım için. Gamer Eleze otuz gün spor gelecek mi? Evet. <laughs> otuz gün boyunca evde spor yaptığım video gelecek. Lan düşeceğim. <laughs> Nasıl? Aralıksız spor yapıyorum ekipmansız bir şekilde ve bakalım gerçekten işe yarıyor mu? O video gelecek ama ben buradan nasıl ineceğim? Abonelerini seviyor musun abi? Abonelerimi, takipçilerimi, herkesi çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü sonuçta siz olduğunuz için ben bu videoları çekebiliyorum. Siz olduğunuz için içerik üretiyorum. E siz beni izlediğiniz için reklam gelirim oluyor. Para kazanıyorum ki ilerleyen sorularda bu da var. Onu cevaplayacağım. Kaç para kazanıyorsun? Para kazandın mı? E para kazandığım için de bu işi yapmaya devam edebiliyorum. Bu mikrofonu alıyorum. Bu kamerayı alabiliyorum. Gelip video çekebiliyorum. Zaman ayırabiliyorum. O yüzden sizi çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü siz olmazsanız bu işi yapamam. E bu benim hobim. Siz olduğunuz için yapabiliyorum. Başka en sevdiğim onu bunu cevapladı. Abi nerelisin? Nereli olduğumu söylemedim ya. Abi nerelisin? Tunceliliyim. Demir Ege Güney abi adını kim koydu ve hikayesi var mı? Adımı amcam koydu ama bildiğim kadarıyla bir hikayesi yok arkadaşlar. Hani bir yerde mi görüyor, duyuyor mu, aklına mı geliyor? O dönem koyuyorlar işte. Anlamı da şey, denizden doğan ay. Nasıl? Berk Ay. Denizden doğan ay. on numara anlamı yok mu? Evet.
Hadi. Evet, gelecek. Hatun Canik demiş ki abi YouTube'a neden başladın? Şimdi bunun hikayesi aslında çok eskiye gidiyor arkadaşlar. iki bin on dört ya da on üç ya da on iki de olabilir, bilmiyorum. İlk bilgisayarımı almıştım ve ilk aldığım oyunlardan bir tanesi Call of Duty Black Ops. Ve birkaç bölümünü geçemedim. O bölümleri geçmek için ilk önce YouTube değil Google'ı aratmıştım. Ve Google beni YouTube'a yönlendirdi. YouTube'da da Azelze Oynuyor diye bir kanal vardı. Onun Black Ops videolarını gördüm, Minecraft videolarını gördüm. Ondan sonra video oyun, Aganzugan Gaming, Jahrein gibi birçok insanı keşfettim. Ve daha sonra arkadaşlar dedim ki ben de oyun videosu çekmek istiyorum. iki bin on dört yılında oyun videoları çektim. Minecraft videosu çekiyordum. Tepki videoları çektim. Konuşma videoları çektim. Eşyaları yaktığım videolar çektim. Vlog videoları çektim. Aklınıza gelebilecek her türde içeriği çektim. iki bin on dört, on beş, on altı, on yedi her dönem ben zaten içerik üreticisi olmak istedim. Çünkü hitap etmeyi çok seviyorum. İnsanlarla konuşmayı, görüşmeyi, onlara bir şey sunmayı, insanları etkilemeyi çok seviyorum. Bundan dolayı Instagram'a, YouTube'a, TikTok'a başladım. Arkadaşlar bu arada ben bütün platformlarda içerik üretiyorum. Instagram, TikTok, YouTube, oralara gidip bakabilirsiniz. Kısaca bu yüzden arkadaşlar. Hangi takımlısın diye bir soru gelmiş. Beşiktaşlıyım arkadaşlar. <laughs> Gayet net oldu diye düşünüyorum. Bu arada şu anda maç var ve İyi güzel hoş ama maç bitmeden çıkmam lazım çünkü yani kırk bin kişi aynı anda stadyumdan çıkıyor, öyle düşünün. Doktor Ferner, ileride yayıncılık yapmayı düşünüyor musun? Evet, ileride yayıncılık yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ama bu uzun videolardaki izlenmelerin toparlanması ve belirli bir düzene girmesi gerekiyor. Aksi takdirde her tarafa koşamam. Kısa video, uzun video, yayıncılık. Hani bir ekibin olması gerekiyor. O ekibi kurmak gerekiyor. Ondan sonra evet, yayıncılık yapabiliriz. Tatlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. Sancak Zeynep, Büşra, Burcu ne ya, çok merak ediyorum. Ama burası iyi değil ya. Şurada mı çeksek? Şurada şöyle spor yapıyorken mi çeksek ya? Ya da şura. Sanki burada da ayakta duramam. Burada sanki böyle ağırlık. Şu tarafta mı çekseydik? Terazi. En sevdiğim futbolcuyu sormuş. Beşiktaş maçlarını izlediğim bir vakit vardı. O zaman da Quaresma'yı çok severdim. Onun haricinde yok. Mustafa Aluç, yetenek videosu çekme fikri nereden aklına geldi? Daha demin de dediğim gibi zaten içerik üretmek istiyordum. Ve birçok içerik türünü denedikten sonra, başarısız olduktan sonra içeriği değiştirme kararı aldım ve yetenek öğrenme videolarına denk geldim. Nerede denk geldim? YouTube'da. Bu iki içerik üreticisini gördüğüm an dedim ki ben bu içeriği çekmem gerekiyor. Çok iyi abi. Hareket halindesin, bir şeyler öğreniyorsun, çabalıyorsun. Yani inanılmaz bir içerik türü. Ve yaklaşık bir yıldır kısa video üretiyorum ve artık uzun <laughs> videonun zamanı da geldiğini düşünüyorum. Yani yetenek fikrini böyle buldum aslında. Hani bunu kısa videoya uyarladım ve oradan buldum, oradan buldum. Kendi yetenek videolarıma ekledim. Yani böyle aklıma geldi kısaca. Abi en büyük hayalin ne? Güzel soru. En büyük hayalim belediyelerin artık yetişkinlere göre salıncak yapması. Yani bu, bu rezillik. Bu ne? Ne bu?
Arkadaşlar en büyük hayalim sosyal medyada, bütün platformlarımda başarılı olup sadece Türkiye'nin değil dünyanın en büyük içerik üreticilerinden bir tanesi olmak. Milyon milyon abonelere gelmek, milyon izlenmelere ulaşmak, ulaşabildiğim herkese ulaşıp üretebildiğim en iyi içerikleri üretmek istiyorum. Yaptığım işin her zaman en iyisini yapmak istiyorum işte tam da bu yüzden. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Hadi bir de buradan çıkmak en büyük hayalim. Nasıl sığmışım lan oraya? Ömer Buğra altı yüz altı abi yapabildiğin yetenekleri her zaman yapabiliyor musun? Evet, yapabildiğim yetenekleri her zaman yapabiliyorum arkadaşlar. Hatta şurada bir video listesi görüyorsunuz. Bu video listesindeki videoları teker teker paylaşacağım. Bu videolardan bir tanesi de otuz günde öğrendiğim yeteneğin kaç tanesini hatırlıyorum. Ve böylece göreceksiniz. Yetenekleri hala yapabiliyor muyum? Öğren, öğrendikten sonra gidiyor mu, unutuyor muyum? Göreceksiniz. Gerçi cevapladım ama fiziksel olarak da göreceksiniz. Bay Yorgunsan abi takipçilerinle buluşmayı düşünüyor musun? Evet, buluşmayı düşünüyorum ama ilerleyen zamanlarda, daha şu anda buluşacak bir şey yok. Hani onu kurabilmek, yönetebilmek biraz zor bir şey. Çünkü bayağı insan gelebiliyor. Orada bir kalabalık bir, bir şeyler bir şeyler oluyor. O yüzden şimdi değil ama ileride evet. Savaş bin dokuz yüz beş. Abi hangi ülkeleri gezmek isterdin? Ben gezmeyi çok seviyorum. Yani sadece ülkeleri değil, şehirleri, sokakları, her yeri gezmeyi çok seviyorum ve Hindistan, Pakistan, Afganistan ve buna benzer birkaç ülke haricinde bütün ülkeleri gezmek isterim. Bu arada Ermenistan'a da gitmem. Kuzey Kore'ye hayatta gitmem. Nerede? Buradan insem kayamam ki. Dur bir deneyeyim. Arkadaşlar bu galiba bana göre yapılmamış. Evet evet. Anan, ananı avradını. As. Arı yuvası gibi bir şey vardı, ona dokundum. üç dört tane arı birden çıktı. Bu ne lan? Oğlum üstümde örümcek mörümcek var. Kaç yıldır çıkmıyorsunuz belediye. Arkadaşlar Sultangazi Belediyesi. Emir Furkan Bolu YouTube'dan kazandığın aylık gelirin ne kadar demiş. Ama bu en çok gelen sorulardan birisi olduğu için şöyle çevirelim. İnternetten bugüne kadar ne kadar para kazandım ve ne kadar para kazanıyorum? İlk önce bugüne kadar ne kadar para kazandığıma bakalım. Bugüne kadar kazandığım toplam parayı hesaplamak biraz zor. Çünkü ben Instagram, TikTok ve YouTube'da içerik üretiyorum ve hepsinden ayrı para kazanıyorum. Şimdi bunu teker teker hesaplamak gerekiyor ama bunu hesaplamak biraz zor. Onun yerine şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela arkadaşlar şu anda beni izlediğiniz bu kameradan bu gördüğünüz aynaya, bu gördüğünüz R G B ışıktan, kamera tripoduna, ışıktan, onu tutan tripoda, masa tripodundan masaya, sandalyeye, çift monitöre, bilgisayar kasasından şurada gördüğünüz R G B ışığa kadar arkadaşlar. Her şeyi bugüne kadar sosyal medyadan kazandığım parayla aldım arkadaşlar ve buradaki ekipmanların toplam parası, hazır olun, <laughs> geliyor. Aç. <laughs> Ekipmanların toplam maliyeti yaklaşık yüz elli bin lira. Tabi burada en büyük paydayı kim alıyor? Bilgisayar. Bir diğer soru da arkadaşlar, aylık ne kadar kazanıyorum? Onu da videonun ilerleyen kısımlarında tüm çıplaklığıyla size göstereceğim. Öyle blurlayıp işte YouTube bize izin vermiyor öyle böyle. Bizde öyle işler yok kardeş. Geç o işleri. Geç o işleri. Çıplaklığıyla oldu mu ya?
Tüm çıplaklığıyla. Neyse, diğer soru. Diğer soru neydi lan? Root otuz B elli yedi otuz bir demiş ki hayatını anlatır mısın abi? Hayatımda çok bir şey yok arkadaşlar. Burada oturuyorum. Şu arkamda gördüğünüz kulelerde üniversite var. Okuluma gidiyorum ve video çekiyorum. Bundan ibaret aslında. Tatlı, güzel mi? Güzel. Kendin dışında en sevdiğin YouTuber. Aslında yabancı bir YouTuber, Ryan Tarhan. Onun dışında Türk'ü soruyorsanız Türk galiba ya ne oluyor ya olur. Çünkü gerçekten çok eğleniyorum izlerken. Saniye olabilir. Ruhi Çenet de çok iyi bu arada. Evet, Ruhi Çenet de bayağı globalde işler yapıyor artık. Yani bayağı büyüdü. Onlar hoşuma gidiyor. Kaç yaşındasın? yirmi beş. Vince demiş ki bir adaya düşsen alacağın üç şey ne olurdu? Şöyle bir güneş paneli sistemi alırdım. Böyle içerisinde bataryasıyla, güneş paneliyle, kablolarıyla birlikte bana elektrik üretecek. İki, su lazım olduğu için bir tane elektrikle çalışan bir ocak al- alırdım. Bu elektrikli ocakla da birlikte hem yemek pişirir hem de suyumu kaynatırdım. Bir de arkadaşlar hatla beraber çalışan tablet alırdım. Tablet, güneş paneli sistemi ve ocak. Bunlarla birlikte herhalde hayatta kalırdım diye düşünüyorum. Başka? Abi bir şeyi nasıl hemen araştırıp yapabiliyorsun? En çok gelen sorulardan bir tanesi de bu. E, uğraşıyorum arkadaşlar. Çalışıyorum yani. üç dört saat boyunca onu öğrenmek için çalışıyorum, çabalıyorum, taktiğini öğreniyorum. Daha demin de anlattığım gibi yani uğraşıyorum. Yiğit Akyüz demiş ki öğrendiğin yeteneklerden hangisini daha çok seviyorsun? En iyisi bence kart fırlatma. Çünkü hem çok havalı görünüyor, hem atarken zevk alıyorsunuz, hem göstermesi güzel bir yetenek, hem yapması güzel bir yetenek. Ne bileyim, hoşuma gidiyor yani. İlhan eğitim hayatından bahseder misin abi demiş. Bahsedeyim. İlk önce bir ortaokul, ilkokul, buralar zaten klasik. Ortaokuldan sonra Teknik Anadolu Meslek Lisesi'ne gittim arkadaşlar ve orada dört yıl boyunca yazılım eğitimi aldım. Nesne tabanlı programlama, C Sharp öğrendim, Java öğrendim ve ondan sonra iki yıl boyunca sınava çalışıp Nişantaşı Üniversitesi'ni tam bursla kazandım. Şu an özel üniversite olan Nişantaşı Üniversitesi'nde yeni medya ve iletişim, ama bunu İngilizce okuduğum için New Media and Communication and P R okuyorum ve son senesine gelmek üzereyim. Okulum da bitiyor. Bir devrin <laughs> battı. Yani insan birazcık üzülüyorum, birazcık mutlu oluyorum. Tam olarak işime odaklanabileceğim. Üniversitenin son senesine gelin arkadaşlar, anlarsınız. Ve işte o soru, aylık kaç para kazanıyorsun? Şimdi normalde arkadaşlar eğer Amerika'da yaşıyorsanız hem Instagram hem TikTok hem de YouTube üzerinden izlendiğinizde bin izlenme başına bir gelir elde ediyorsunuz. Ancak ne yazık ki arkadaşlar Türkiye'de bu özellik kapalı ve yalnızca YouTube'dan izlenme başına para kazanabiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bugüne kadar TikTok'tan beş yüz milyona yakın izlendim ama hiçbir kuruş para kazanmadım. Peki ben nereden para kazanıyorum arkadaşlar? Bir, YouTube'dan. YouTube izlenme başına size bir para veriyor. Beğeni, abone, yorum, paylaşma, bunların hiçbiri para kazandırmıyor arkadaşlar. Hiçbiri. Sadece izlenmek para kazandırıyor ve bin izlenme başına belirli bir kazancınız oluyor. Bunun dışında aynı zamanda bir de sponsorluk alabiliyorsunuz. İşte bir marka, bir içecek markası, bir banka, bir teknoloji şirketi veya bir telefon üreticisinin telefonunu alıp tanıtıyorsunuz. Bir de böyle para kazanabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar aylık bir gelirden bahsediyorsak düzenli bir aylık gelirim yalnızca YouTube tarafında var. Çünkü sponsor gelmese bile reklamlar olduğu için, izlendiğim için oradan sürekli bir gelir geliyor. Peki o ne kadar? <laughs> Gelin göstereyim size. Burada Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim bin izlenme başına kazandığım para. Çok büyük bir para kazanmıyorsunuz arkadaşlar eğer short içeriği çekiyorsanız. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi son yirmi sekiz günde beş milyon izlenmişim ve bu beş milyon izlenmenin bana getirdiği kazanç iki bin sekiz yüz elli altı lira. Yani bu arkadaşlar. <laughs> T L. Hatta bak şey de var burada. altmış yedi kuruşçuk var burada. <laughs> Yani arkadaşlar eğer kısa videolar çekiyorsanız, shorts videoları, YouTube'da öyle aman aman bir kazanç yok. Eğer arkadaşlar çektiğim bu uzun videolar her ayın sonunda beş milyon izlenirse ayda yüz yirmi beş bin liraya, yüz otuz bin liraya kadar para kazanabilirdim. Ama bunlar shorts olduğu için, kısa videolar olduğu için yalnızca kaç paraydı? Dur kuruşuna kuruşuna söyleyeceğim. iki bin sekiz yüz elli altı lira altmış yedi kuruş. Kuruş çok kritik. <laughs> Yani bu kadar arkadaşlar. Tabii bir de şu kısım var. Aylık Instagram ve TikTok'tan ne kadar kazanıyorsun? Buradaki kazançlar tamamen değişiyor. Bir ay üç dört tane reklam alıyorum. Bir ay bir tane reklam alıyorum. Bir ay hiç reklam almıyorum. O yüzden arkadaşlar burada düzenli bir gelirden bahsetmek doğru olmaz. Bugüne kadar ne kadar kazandığımı söyledim ya. O kazançların çoğu sponsorlu gelirlerden. Hani anca bir yirmi otuz bin lirası YouTube'dan gelmiştir. Ee, ona göre hesap edin işte. Muhammed yedi yüz elli dokuz abi aboneyim lütfen videoya al demiş. Ailenle mi yaşıyorsun? Ne yazık ki. <laughs> Evet arkadaşlar ailemle yaşıyorsun. Anime izliyor musun? İzliyorsan hangileri? Anime arkadaşlar çok izlemiyorum çünkü bir kere bir Naruto'ya başlayayım dedim ve yani arkadaşlar <laughs> o bölüm sayısı ne öyle? Yani niye bir anime arkadaşlar altı yüz, yedi yüz, bin, bin iki yüz bölüm? Benim ona ayıracak ne yazık ki vaktim yok arkadaşlar. O yüzden anime izlemiyorum ama bir tane anime izleyeceğim. Bu videonun altına böyle bildiğiniz en iyi animeleri önerin. Ben de o animeleri izleyeceğim arkadaşlar. Söz veriyorum. İzlemem gereken en önemli, en iyi animeleri yazın aşağıya. Bir de şey var. En sevmediğin YouTuber sorusu var. <laughs> Güzel soru ha. Buradan magazin çıkar. <laughs> Arkadaşlar direkt olarak isim vermiyorum ama şunu söyleyeyim. Direkt yurt dışındaki konsepti alıp veya başka yurt içinde bulduğu konsepti alıp hiçbir şekilde kendinden bir şey eklemeyen, düzgün bir şekilde onu icra etmeyen insanlardan hoşnut değilim. Gidiyor içeriğin içerisindeki yazıdan, konuşmadan, editten, sesten, aklınıza gelebilecek her şeyden itibaren kopyalıyor ve gidiyor paylaşıyor. Ya tamam bak konsepti alabilirsin. Video fikrini bulabilirsin ama değiştirip kendin çek. Bu tarz içerik üretimleri sevmiyorum. Hani isim de vermek istemiyorum. <laughs> Şimdi daha arkadaşlar başımızı yakmayın ya. Daha, daha iki yüz bin abonem var. Beni YouTube'a düşman edeceksiniz ha. Fatih Nasit abi bu kanalın büyüyeceğini hiç düşündün mü? Arkadaşlar aslında evet. Bu kanalın büyüyeceğini düşündüm çünkü herkesin bir şeyi vardır. Ya şöyle söyleyeyim. Zaman her şeyin en büyük ilacıdır arkadaşlar ve onca yıl boyunca içerik üretmeye çalıştıktan sonra bu serinin ilk videosunu çektiğim an kendi videomu dört beş defa izledim. Ve dedim ki oğlum ben bu videoyu dört beş defa izliyorum ve bu videoyu ben çektim. Bu video oldu ya. Yani hani bu, bu, bu seri gidecek. Bu kanal uçacak. Tamam yani. Olayı buldum.
Arkadaşlar hayatımda gördüğüm en büyük arı, yaban arısı geldi. Allah, altıma sıçıyordum. <laughs> Neyse yani evet, içeriği gördükten sonra şey dedim. Aa, evet tamam, bu, bu içerik gidecek, bu kanal patlayacak. Mehmet Ali Topal, niye uzun video atmıyorsun? E, aslında uzun video Mehmet. Hatta bu videodan sonra da bayağı çeşitli uzun videolar gelecek. O yüzden takipte kalın, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. User bilmem ne bilmem ne, en korktuğun anın ve en korktuğun şey. En korktuğum şey galiba bu hayatta tek kalmak ve e, yaşlanmak. Yani bu iki şeyden çok fazla korkuyorum. En korktuğum anım şu arkadaşlar. Bir kere ya okuldan çıktım, sırtımda çanta, işte on iki on üç yaşındayım falan yani. Ve koşuyorum. Caddeden karşı karşıya geçerken bir tane kamyonet gelirken arkadaşlar ben yere düştüm. Ve o kamyon hani böyle şöyle bir dibimde durdu. Hani şöyle şöyle bir e, duruş vardı. Ezebilirdi beni. Yani ölüme yaklaştığım bir andı. En korktuğum anlardan bir tanesi. Başka var mı hatırlamıyorum ama acayip bir şeydi ya. Bak yine aklıma geldi. Travmalarım canlandı ya. Defline burcumu sormuş ama inşallah görürsün demiş. Burcumu zaten cevaplamıştım ama sırf seni de ekrana koymak için görüyorum çünkü gördüm. Bütün yorumlarınızı okuyorum bu arada arkadaşlar. Bütün yorumlarınızı. Ayrıca arkadaşlar çekmemi istediğiniz farklı tarzda videolar varsa onu da yorumlara yazın. Ona da bakalım. En çok beğenilenleri belki çekebilirim. Neden olmasın. M V P Yusuf abi, videolarını yaparken zorlanıyor musun? Videolarım normal bir içerik üreticisine göre biraz daha detaylı ve daha fazla uğraşıyorum aslında yaparken. Çünkü sonuçta bir yeteneği öğrenmen gerekiyor ve o yeteneği öğrendikten sonra bir de videoya çekmen gerekiyor ve editlemen, çünkü benim editlerim de kolay değil yani kamerayı koyup o kameranın karşısına geçip konuşmuyorum. Bayağı uzun edit var. En az bir gün edit sürüyor. Onun metnini yazmasıydı, paylaşmasıydı. Yani arkadaşlar bir tık zorlanıyorum. Normal bir kısa video üreticisine göre çok daha zorlanıyorum diyebilirim ama. Yaparken en çok zevk aldığın yetenek videosu hangisi? Top çevirme videosu. Çok zorlanmıştım. Yani gerçekten çok zorlandım ama yapmaya başladıktan sonra çok keyif almıştım. Bir de şey, alev çıkarma videosu. Ağzımdan alev çıkartıyordum. O da inanılmaz zevkli bir şey böyle. Alev, kocaman ağzınız böyle alev oluyor. O da güzel. Lisa yaklaşık beş tane soru sormuş. Birkaç tanesini zaten cevapladım. Diğerlerini cevaplayalım. İnsanların başaramasın dediği yeteneği yaptım mı? Slick Bank. Slick Bank videosunu yaparken birkaç arkadaşım ve aileden birkaç kişi bunu yapamazsın demişti. Ben de uğraştım ve yaptım. Üçüncü sorusu, sence biz de senin gibi çabalamalı mıyız? Konuyor. Çabalama <laughs> konuyor. Evet. Yani zaten bu videoların ana fikirlerinden bir tanesi de bu. Bir şey yapmak istiyorsanız yapın. Bir insanın önündeki tek engel zihninizde oluşturduğunuz duvarlar arkadaşlar. Yani bu duvarları yıkarsanız yaparsınız. Önemli olan bir, akıllıca çabalayın. İkincisi de çabalayın. Yani zaman ayırın. Hem zaman harcamanız hem de akıllıca zaman harcamanız gerekiyor. Çünkü akılsızca harcadığınız zamanın bir önemi yok. Arkadaşlar videonun sonunda birkaç bir şeyden bahsedeyim. Bu video ile birlikte artık YouTube'a uzun videolar gelmeye başlayacak. Mesela bu videodan sonra yüz bin T L'lik paket açılışı, ondan sonra otuz günde ünlü olma gibi böyle sizin sevebileceğiniz challenge ve benim de yeteneklerime, benim de tarzıma uygun çok güzel uzun Gelecek. Hemen bu yanımda bu uzun videoların listesini görüyorsunuz. Bu gördüğünüz listedeki tüm videolar sırasıyla gelecek. Haftada üç video paylaşacağım. Çarşamba, cuma ve pazar günleri arkadaşlar. Bu videoları kaçırmamak için YouTube'a abone olmayı, bildirimleri özellikle açmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. E şimdilik arkadaşlar ilk uzunumsu videodan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.